Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda toplama vlogu çekiyoruz. Hadi o zaman hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, siz şimdi çok hızlı bir şekilde hızlandırılmış oda turu oda toplama izlediniz ama şimdi e, buraları topladık ama bir de süpürmesi kaldı, silmesi kaldı. Şimdi onları yapacağız. Çok yoruldum. Evet arkadaşlar, odamı uzun bir uğraştan sonra güzelce toplayabildim. Artık odamda rahat rahat dersimi çalışıp ödevlerimi yapıp keyif yapabileceğim. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, likelamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.